yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yüz otuz üç kişinin yaralandığı Kartalkaya faciası davasında bugün dokuzuncu gün. Bu hafta mahkemede izletilen görüntüler ortaya çıktı. Otelin genel müdürü Emir Aras ve otelin yönetim kurulu üyesi olan eşi Elif Aras'ın kızlarıyla birlikte kimseye haber vermeden otelden çıktığı görüntüler bunlar. İşte otelin yöneticilerinin yangından kaçtığı anlar.
Koşarak odaya geldi, eşi ve çocuğuna yangın bilgisini verdi. Sonra da ailesiyle dışarı kaçtı. Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel'de duruşma süreci devam ediyor. Tutuklu sanıklardan Halit Ergül'ün damadı ve otelin genel müdürü Emir Aras'ın yangın başladıktan kısa süre sonra ailesiyle dışarı kaçtığı, kimseyi de uyarmadığı iddia edilmişti. O anların görüntüsü ortaya çıktı. Mahkemede de izletilen görüntülerde odadan önce Emir Aras çıkıyor, koridor boyunca yürüyor, merdivenlerden aşağı bakıyor. Aras yangın çıktığını anlayınca koşarak odasına dönüyor. Otelin genel müdürü Emir Aras ve eşi çocuklarına montunu giydirdikten sonra koşarak dışarı çıkıyorlar. Görüntülerde mahkemede de anlatıldığı gibi Aras hiçbir kapıyı çalmıyor. Kimseye yangının haberini vermiyor. Kartalkaya davasında Cuma günü ara karar çıkması bekleniyor.